Mürsel Bey, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar, Allah razı olsun. Siz dünyaya güneşsiniz, güneş.
Estağfurullah. Buyurun.
Allah razı olsun.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Sorularımızı soralım.
Evet.
Ders alıp bırakanların
Ders alıp dersi bırakanların sonu nedir acaba? Bir,
Evet.
şeyhi olup başka şeyi kabul et.
şeyhi ölmüş, aynı şeye devam ediyor, başka şey kabul etmiyor.
Evet.
Bunun sonu nedir?
Yüzlerce insan ders aldım. Namaz.
Yüzlerce ihvan ders almış, irşad olmaya yanaşmıyor. Bir de irşad olmayı bilenler var, irşad olmaya yanaşmıyor. Bir de irşad olmayı bilmiyor, ders almış, namazını kılıyorum, orucunu tutuyorum, hayrını yapıyorum, bu bana bize yeter diyorlar. Bunlar hakkında sizden Allah rızası için bir cevap bekliyorum.
Tamam. Peki efendim.
Anlaşıldı mı?
Tamam. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Telefonu kapatayım mı, ekrandan mı dinleyeyim?
Hatta kalabilirsiniz dilerseniz.
Peki.
Cabbar Bey, ben ilk suali size yönetmek istiyorum. Sizle başlamak istiyorum. Aslında ilk iki suali birbiriyle bağlantılı. Ders alıp bırakanların sonu ne olur? Yani bu istikamette aslında şeyhi ölmüş ve yeni şeyhi kabul etmeyen, yeni bir şeyhe bağlanmak istemeyenlerin akıbeti ne olur? Yani ikisi de aynı noktada olduğu için ilk iki suali.
Evet, aslında ders alıp da dersi bırakanlar doğal olarak yerinde sayamazlar. Ders aldıktan sonra Allah'a ulaşmayı dileyen herkese Allah'ın verdiği bir söz vardır. Mutlaka şartlar ne olursa olsun Allah onlardaki ruhunu kendisine ulaştıracaktır. Ulaştırdığı zamanki duruma beraberce bakalım. 3 saatlik zikirle nefsinin manevi kalbini Allah-u Teala %51 nurlandırmıştır. Ama bu seviyeyi sabit tutması lazımdır. Bu seviyeyi sabit tutmasının iki tane esas faktörü vardır. Birincisi cemaate devam, ikincisi de kesinlikle o ait olduğu yerden ayrılmaması.
Ama eğer kişi ders <clears throat> almış ve dersini yapmıyorsa bunun manası gün be gün zikrini azaltıyor. Zikrin azalması yozlaşmayı beraberinde getirecektir. Yozlaşma gün be gün bir dilekle Allah-u Teala'nın kendisine ikram ettiği bir sermaye vardır. Üçüncü kat cennet ve dünya saadetinin yarısı. Dolayısıyla bu kazandıklarını yavaş yavaş kaybedecek yozlaşmayla paralel en sonunda kazandıklarının hepsini tamamen tükettiği noktada şeytan onu kendisine bağlayacaktır. Eskiden nasıl yola girmeden evvel kişi şeytanın kulu idiyse Allah'a ulaşmayı dilemeden evvel tekrar aynı o noktaya gelecektir. Normal standartlar içinde. Dolayısıyla bir miras yedi gibi Allah-u Teala'nın kendisine ikram ettiği bu hediyeyi kıymetini idrak etmesi babında koruması ki bu bir emanettir, koruması lazımdır. Allah-u Teala Enfal suresinin 27. ayet-i kerimesinde ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne ve emanetlerinize ihanet etmeyin. Allah ve Resulüne ve emanetlere ihanet. Nedir bu emanet? En basitinden bir dilekle işte bu bahsettiğimiz 3. kat cennet ve dünya saadetinin yarısına Allah Teala kendisine hibe ediyor bir dileğin karşılığında. İhanet etmemesi demek onu koruması anlamına geliyor. Koruması da ancak 3 saat zikri sabit tutmasıyla mümkün. Ama eğer zikrini azaltmışsa ve yozlaşmanın neticesinde dersini bırakmışsa o zaman otomatikman kazandıklarının hepsini kaybetmiştir. Yani bir insan ders almış ve dersini bırakmışsa cennetlik iken ne yapmıştır? Tekrar eski haline cehennemliklerden olmuştur. Bu da çok uygun olmayan bir sonuç. Bir de
Şeyhi ölmüş birisinin yeni bir şeyh edinmeye yanaşmaması. Onun için nedir?
şeyhi ölmüş olan birisinin eğer durumunu aynı ifadeyi kullanacağım. Şeyhi ölmüşse öldüğü noktadaki durumunu sabit tutması lazım. Sabit tutabilmesi için de çok üst seviyede hizmet ve zikrini arttırması gerekiyor. Ama eğer bu olay gerçekleşmiyorsa o zaman birincisi için söylediğim netice bunun için de gerçekleşiyor. Zikir azalması, yavaş yavaş yozlaşma ve akabinde tamamen cemaatten ayrılma, sürüden ayrılma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aslında insanoğlu için vaaz ettiği iki esas tehlike vardır. Çok enteresandır. Bu belki de evrensel bir mesajdır herkes için. Birincisi yola girerken, tıpkı ne gibi? Bir peyki attığınız an yer çekimi kuvvetinden kurtulduğu noktadaki tehlike gibi. Yola girerken ki önündeki engel şeytandır. Şeytan engelini aşabilmesi için mutlaka cemaate dahil olması lazım. Ama Resulullah şöyle buyuruyor. Cemaatten ayrılan şeytana lokma olur. Öyleyse ben tek başıma giderim diyen bir insan istisnasız bu hadis-i şerif gereğince mutlaka şeytanın tuzağa düşecektir ve kurtuluşu mümkün değildir.
Ama Allah'a ulaşmayı diledi ve ruhunu Allah'a ulaştırdı. Bu sefer de sürüden ayrılanı kurt kapar. Ayrılmaması için lazım. Ayrılmaması için mutlaka gün be gün zikrini arttırması lazım. Öyleyse mürşidi vefat eden birisinin de durumunu sabit tutabilmesi için mutlaka Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece hacet namazı kılarak ne yapması lazım? Hacet namazı ile Allah'ın kendisi için tayin ettiği mürşidi sorması lazımdır. Şimdi burada belki sualin cevabı uzuyor ama yine bu noktayı belirtmekten geçmeyeceğim. Nebile Sultanı Peygamber Efendimizin vefatında bir bakıyoruz ki başında normal Emirül Muminin tayini için daha defin işlemi tamamlanmadan evvel hemen bu işe girişiliyor. Ve özellikle fitnenin izalesi için bunun elzem olduğu da bize kesinlikle ispat ediliyor. Geliyor Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, sağ tarafına Hazreti Ömer'i, sol tarafına bir başka sahabi ve kitleye sesleniyor, sahabilere sesleniyor. Bunlardan iki tanesini, birisini seçeceksiniz. Aksi takdirde normal defin işlemi olmayacak. O zaman Hazreti Ömer hemen elini tutan Hazreti Ebubekir'in eline sarılıyor ve biat ediyor. Diyor ki Resulullah sağlığındayken bizim başımıza hep seni seçmişti. Biz yine sana tabi olacağız diyor. Buradan vermek istediğim mesaj şu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz henüz defin işlemi tamamlanmamış bile. Eğer o sahabeler bu olaya bu kadar özenle üzerinde duruyorlarsa ve mutlaka yenisine tabi oluyorsa o zaman mürşidi vefat eden kişinin de hemen vakit geçirmeden Perşembe-i Cuma'ya bağlayan gece hacet namazını kılarak mutlaka ne yapması lazım? Biat edeceği, tabi olacağı kişiyi Allah'tan sorması, göstermesi halinde de ona tabi olması lazım. Allah razı olsun.
Yani sonuçta aslında burada söz konusu olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani o kadar büyük bir mürşit diyelim. Onun yerine eğer yeni birileri seçiliyorsa mutlaka o zaman dediğiniz gibi önemli bir konu olması lazım.
Kesinlikle.
Allah razı olsun.
Cümlemizde.
Bu istikamette Sayın Dulkadir, Mürsel Bey'in üçüncü sorusu ihvanın ders alıp daha sonra dersi yapmaması, dersini yapıp irşad olmaya yanaşmaması ve de irşadı başka bir tarafta da irşad olmaya yanaşmayan fakat işte ben vazifemi yapıyorum, orucumu tutuyorum, namazımı kılıyorum, bunlar bana yeter diyen bir kesim var. Bunların durumu ne olacak? Bu istikamette soruyor Mürsel Bey.
Evet. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de sevgili izleyenlerimizi, dinleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bir kere daha böyle bir imkan nasip kıldığı için sonsuz hamd ediyor, şükrediyorum. Bir defa ihvan demek, derviş demek aslında eşit olmaya aday olan kimse demek.
Bu bir dönüştür. Bu başlangıçta nefsin hükümran olduğu, dolayısıyla şeytanın hep ona hükmettiği ve insanın Allah'ın emirlerinin dışında özellikle yapmayı istese bile yapamadığı ve hep nefsine tabi olduğu bir devreyi ifade eder. İşte bu başlangıç devresinin tersine dönüşmesi ancak kişinin Allah'a doğru, Allah'a ulaşmayı dileyerek bir adım atmasını gerektiriyor. Eğer derviş Allah'a ulaşmayı dileyerek, yani ihvan dediğimiz, derviş dediğimiz kimseler adım atmışsa Allah'ın ölçülerinde ihvan olan odur. Derviş olan odur. Mürit olan, murad eden odur. Ama değilse kişi adımını attığını zannediyor ama hiçbir adım atmamış. Hasbelkader gelmiş cemaatin içerisinde bulunuyor. Hasbelkader cemaatin içerisinde olurken elinde el tesbihi, onlarla birlikte Allah'ı zikrediyor. Ama kalbi orada değil. Dolayısıyla burada özellikle Allah-u Teala'nın bizden beklediği şey bizim kalbimiz. Allah-u Teala onun için ayet-i kerimede şöyle diyor. Vallahu semi'un alim. Allah kullarını işitir ve bilir. Vallahu basirin bil ibad. Allah kullarını görücüdür. Ve bir başka ayet-i kerimede Allah sinelerde yatanı bilir diyor. İşte burada kişi ihvan olmuş, gelmiş, tabi olmuş. Ama ben namazımı, niyazımı yerine getiririm, bir takım şeyler yapmasam da olur dese olur mu? Bu olmaz. Bir defa ihvan olmak, ihvanlık ya da dervişlik ya da müritlik, müridanlık neyse bunların hepsi mutlaka itaati gerektiriyor. İtaatsiz bir tasavvufi yaşantı mümkün değil. Onun için itaat her zaman ibadetin önünde gelmiştir. Bugüne kadar hep böyle olmuştur. Hatırlarsanız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir olay gerçekleşiyor. Yıllarca Resulullah'a tabi olan, Resulullah'la birlikte savaşlara katılan, birçok cihatlara katılan birisi bir ikindi vakti olduğu zaman bir savaştan dönerken Resulullah diyor ki, yani Ramazanlık, oruçluk, hadi diyor oruçlarınızı açın. Oradan bir tanesi diyor ki olmaz böyle şey. Yani ikindi vakti oruç açılır mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kişi için diyor ki münafığa bakın, münafığa diyor. Öyleyse mürşidi seçen biz değiliz. Mürşidi seçen Allah Teala. Dolayısıyla bizi seçen de Allah Teala.
Bizi seçmesine rağmen Allah Teala bizi kendisine ulaştırıyor mu? Ulaştırmıyor. Allah Teala yaratan olarak, Rab olarak seçmekle ben dilemezsem siz dileyemezsiniz ayet kerimesi gereğince kişiyi seçerekten dileğini ortaya koymuş oluyor. Ama bundan sonraki kesim kime ait? Bundan sonraki kesim seçilen kişiye ait. Kişi burada serbest iradenin sahibi. Allah Teala onu seçmiş. Allahu yeştebi ileyhi men yeşâ'u yehdi ileyhi men yunib ayet kerimesi gereğince Allah dilediğini kendisine seçer diyor bakın burada. Ama kim ona yönelirse onu kendisine ulaştırır. Allah Teala seçimine karşılık insan ne yapması lazım? Allah'a ulaşmayı dilemesi lazım. İşte o dileyen bir kişi ise zaten aksini yapması mümkün değil. İslam, şunu kesin bir şekilde bilelim ki İslam mutlaka itaat. İslami yaşantı yaşamak istiyorsa mutlaka itaati gerektiriyor. İtaatsiz bir İslami yaşantı mümkün değil. Aksi takdirde biz kendimizi sadece orada görürüz. Ki yıllar yılı insanların bu şekilde boşa geçirdikleri zamanları yaşadığını görüyoruz. Mesela Hucurat Suresinde 14. ayet kerimesinde Araplardan öyle kimselerden bahsediyor ki Allah Teala gâletler âmennâ. Araplardan bir kısmı sahabe nasıl yapıyorsa onlar da onlar gibi biz de iman ettik diyorlar. Allah Teala diyor ki kul lem tu'minu. Hayır, onlara değil ki siz iman etmediniz. Ve lemma yedhulul imanu fi kulubkum. Lakin iman kalbinize girmedi. İslam dairesine girdik deyin diyor. Öyleyse burada Allah Teala'nın nazar ettiği şey mutlaka insanların kalbidir. Mutlaka kalpteki taleptir. Böyle bir talebin sahibi olan bir insanın asla başka yerlerde dolaşması mümkün değil. Başka işlerle meşgul olması mümkün değil. Kendisine ne söylenmişse onu yapmakla meşguldür kişi. İşte evliyanın hayatında örnekleri çoktur. Yıllar yılı belki dergahın en ahiretlerine talip olan insanların zamanı geldiği zaman onların da irşat makamının gerçek sahipleri olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla itaat, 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 itaatsiz bir tasavvuf yaşantı mümkün değil. Allah razı olsun.
Yazgülü Hanım.